Evet, herkese merhabalar. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Ama bu video çok ama çok faydalı ve cebinize, ekonominize çok katkıda bulunacak. Evet, şimdi meraklanıyorsunuz. Acaba ne bir videoyla gelecek? Şimdiki video tam ama tam bir T L'lik böyle bulaşık makinesi tabletiyle tam ama tam bu böyle on beş T L'lik bir leke çıkarıcıya eş değerde bir leke çıkarıcısı yapacağız. Nasıl yapacağız bu videomda sizlere hep beraber göstereceğim. Sizler de bu şekil yaparsanız evinizdeki ekonominize katkıda bulur. Tam bir T L'nizi on beş T L'ye çevirmiş olursunuz. Haydi hep beraber ne yapıyoruz? Yapmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi böyle bir kabımız var. Önemli değil kabın ne olduğu. Çünkü çaydanlık gibi ya da tencere gibi bir şeylere koyarsak onlar leke olur bilmem ne diye. Böyle atacağımız salça kutusundan bir kabımız var. Böyle bir tabletimiz var. Tabletimizi dışında bir jelatin var. Jelatini açıyoruz. Açmamıza da gerek yok. Böyle atıyoruz. Sonra böyle bir sürahi ile bunu su dolduruyoruz. İyicene. Ağzına kadar da olsun. Bu buna yeterli. Biraz daha fazla koyabilirsiniz ama böyle olursa etkisi daha yüksek olur. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buradaki ocağımızı yakıyoruz. Yaktık. Aldığımız bulaşık makinesi tabletinin içine koyduğumuz kabı koyuyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Buradaki amacımız, kaynamasındaki amacımız içindeki bulaşık makinesindeki ürünün çözülüp sıvı hale gelmesi. Bunu da sıvı hale geldikten sonra biraz karıştırıp ondan sonra denemeye devam edeceğiz. Evet, böyle bir çatal veya da kaşık yardımıyla böyle karıştırıyoruz. Görüyorsunuz ısınıyor. Karıştırarak böyle çözülmeye başladı. Bak, rengi de değişmeye başladı. Çözülüyor. Karıştırıyoruz ki çözülmesi daha iyi olsun diye. Evet, bak gördüğünüz gibi üzerindeki kırmızı leke çıkarıcı şeyi gitmiş. Böyle kalmış, çözülüyor. Evet, iyicene karıştırıyoruz. Görüyorsunuz suyun rengi böyle hafiften kırmızımsı gibi bir renk almış. Orada ortasındaki kırmızı powerball, yani leke çıkarıcısının asıl gücüne güç katan o maddeden oluyor. Diğerleri de tabi biraz çözülüyor leke. Bakın görüyorsunuz. Bu biraz kaynamasını bekleyeceğim. İyicene kaynayınca, iyicene çözülünce, çünkü bulaşık makinesi tabletlerinin özelliği olarak itibariyle çok sıcaklıklarda çözülebiliyor. O yüzden dolayı bu suyu kaynatacağım iyicene çözülsün diye, daha iyi bir verim almak için.
Evet, bak böyle kaynamaya yakın köpürüyor. Aa, çok da güzel, mis gibi koktu, herhalde deterjanın esansıyla alakalı bir şey. Bunu böyle ara sıra karıştırarak böyle kaynayana kadar devam ederseniz içerisinde çözülmeyen deterjanlar kalmamış olur. Evet, görüyorsunuz kaynıyor ve bu kırmızı rengi de ne hikmetse gitti şu an. Aynen su rengini aldı. Çözüldü iyicene, çözülünce kaynayınca biraz böyle karıştırıyoruz. İyicene karıştırıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bunu biraz soğutmak için birbirine aktarıyoruz böyle. Hem çaydanlıktan hem ondan ona. Soğumuş oluyor, hem de çaydanlıkla koyacağız. Bakın bu, bu şekilde soğuyor zaten. Bakın görüyor musunuz? Bakın o kadar güçlü ki boyasını bile dahi çıkardı içerisindeki konserve kutusunun. Şimdi böyle bir boş bir kutu buldum. Bu kutunun içine boşaltacağım. Size görün diye şöyle yapalım. Biraz yine sıcaklık var ama serine de o sıcaklık normal. Boşaltıyorum. Evet, şimdi bizim leke çıkarıcımız hazır. Şimdi bunları size göstermek için böyle bir ketçap aldım. Bu ketçabı mutfağımdaki halıya döküyorum. Siz görürsünüz diye. Böyle gördüğünüz ketçabı döktüm. Az bir şey. Şöyle şöyle de yaptım. İyicene içine yedirdim. Gördüğünüz leke bu kaldı. Bu ketçap lekesi normalde suyla veya da başka bir deterjanla çıkmaz. Şöyle yaptık ama lekesi kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Bu yaptığımız yeni bulaşık makinesindeki iksirimizi koyuyoruz. Bol bol sıkıyoruz. Zaten içine işlesin diye sıktık. Şimdi ovalamaya bir bez yardımıyla başlıyoruz. Ketçap lekesi biraz ovalamayla bakın ne kadar az kaldı. Halımız beyaz ama şurada hafif bir leke kaldı. Ne yapıyoruz? Biraz daha sıkıyoruz. Bol bol sıktık ve iyicene elimizle böyle ovalıyoruz. İçine işlesin diye. Biraz daha sıkıyoruz. Bakın. İyice ovalıyoruz. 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 Sonra siliyoruz. Bir bez yardımıyla siliyoruz. İyice ovalıyoruz.
Şöyle bakıyoruz. Şöyle de yatıralım. Kaldı mı? Sanki az bir şey daha var. Ama bunu işlemi yapmam zaten bir beş dakikamı almıyor. Biraz daha sıkıyorum. Bol bol. Zaten bir T L'ye yaptığımız bir ürün. Ve çoğu leke çıkarıcılar bile çıkarmıyor. Ben denedim. Ketçap lekesini. Şimdi iyicene çıkarıyoruz. Sürtüyoruz. Şöyle de yapalım. Görülsün diye. Evet. Gördüğümüz gibi leke normalde buralardaydı ama lekeden eser kalmadı. Tam ama tam bir T L'lik bir bulaşık makinesi tabletiyle gördüğünüz yaptım ve denedik. Bizde bir çaydanlık var. İçindeki bakabilirsiniz. Çay var. Görünüyor mu bilmiyorum ama şimdi bu çay şöyle döküyoruz. Bak. Lekeye bak. Hop. Gördünüz. Bu lekeyi şimdi çıkarabilecek mi acaba? Biraz da bekliyoruz. Evet, halımızda görüyorsunuz. Bak ellerimle bak yapıyorum. İyicene yaydırıyorum. Leke kaldı. Tüh vah yok. Şimdi iksirimizi yaptığımız leke çıkarıcımızı sıkıyoruz. İlk önce az bir şey sıkıyoruz. İçine işlemesini bekliyoruz. Bekledik. Bak zaten sıkı sıkmaz leke azalmaya başladı. Hemen bir bez yardımıyla ovalıyoruz. Ama leke hala çıkmadı. Çıkacak mı acaba? Ketçabı çıkaran tabii ki tahminimce çayı da çıkarması lazım. Ama biraz leke kaldı. Bu lekeyi de az sıktığımız için biraz bol sıkacağız. Daha da içine şöyle yedire yedire. Evet, elimizle böyle yediriyoruz. İçine işleyelim. Çünkü çay lekesi biraz daha zor çıkan bir leke. Tabi bu kadar sıkmamız çok bir şey değil yani. Az bir şey atıyor. Ha? Tamam. Sıktık. İyicene şöyle ellerimizle ovalıyoruz. Şimdi bez yardımıyla ovalıyoruz. Evet, lekemiz kaldı mı? Sanki şurada biraz daha var. Oraya da biraz daha sıkıyoruz.
İyice ovalıyoruz. Böyle yapalım. Nasıl? Gölge düşmelerini de engelleyelim ki görüntü iyi olsun. Bakalım. Nereye döktük? Çay lekesi yok. Kayboldu. Bunda da işe yaradı. Evet, şimdi mutfağımızı görüyorsunuz. Ama ne yazık ki mutfağım kirli değil. Hanım sağ olsun, çok temiz bir insandır. Hep böyle temiz kalıyor. Ama ben ne yapacağım? Kirleteceğim bu mutfağı. Evet, şimdi yine ketçap. Elimde tek kirletici olacak kadar da ketçap var. Böyle böyle. Ketçapımızı sürdük. Tamam. Evet, gördüğünüz ketçap. Bunun üstüne biraz şöyle karabiber. Hatta biraz daha ileri gidelim. Şöyle. Zeytinyağı. Zeytinyağımız da boşa gitmesin. Bunları böyle. Bakın hiçbir şekilde şöyle de yanaştırayım. Hı hı. Şöyle de bakalım. Evet. Göreceğiz. Çıkacak mı? Evet, kendi yaptığımız bir T L'lik ürünümüzü deniyoruz. Görüyorsunuz nasıl akıyor. Ketçap lekeleri. Biraz yaş olduğundan dolayı tabi daha hızlı çözünüyor da bu kuru olsa biraz daha iyi gösteririm ama videomuzun sürmesin diye buna bekledim. Evet, şöyle sıkıyoruz. Gördünüz. Eser kalmadı. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.